Bir kadın çırılçıplak da gezse sen onun sapıkça fotoğrafını ne yapamazsın? Çekemezsin. Bunu şimdi buraya koyduk mu arkadaşlar? Burası anlaşıldı mı? O sapık herif kadın olan vatandaşın üzerinde gerçekleştirdiği bu fiiliyatı yapmasını zerre kadar aklı olan adam tasvip edemez. Bu kesinlikle yanlış. Yanlış. Niye? Milletin karısının kızının fotoğrafını çekiyorsun oraya. Ama kusura bakma şimdi. Biz kitabın ortasından konuşacağız. Mecburuz buna. Adama sormazlar mı ya? Kardeşim sen niye çırılçıplak geziyorsun? Ben özgürüm. Kim ne karışır benim ne giydiğime? İsteyen istediği gibi gezer. Kimse benim özgürlüğüme karışamaz diyorsan, kardeşim o zaman ben sana şunu söylerim. Senin özgürlüğün benim sınırlarımı çiğnememek şartı ile özgürlüktür. O sapık herif o kızın fotoğrafını çekiyor. Ne kadar sapıksa eyvallahi bizim dinimize göre o kız da o kadar sapıktır. Çırılçıplak gezmesi hasebiyle. Soyunup o adamın karşısına geçmeseydi soruyorum. O adam ne bulacaktı da kimin bacağını fotoğrafını çekecekti? Hı? Bitti bu kadar. Mesele bundan ibaret. Beğenirsin beğenmezsin. Ben hoca adamım, kürsüdeyim, önümde Kur'an-ı Kerim var. Allah'ın dinini anlatmakla mükellef bir kardeşinizim. Ben bunu anlatmak zorundayım. Feminist kafa ne diyor? Kadın ne yaparsa yapsın haklıdır. Erkek de ne yaparsa yapsın suçludur. Şu rezilliğe bak.